Değerli takipçilerim, değerli YouTube izleyicilerim. Şimdi burada 2 kilo bamya aldım. Bunu dondurucuya nasıl koyacağım, nasıl ayıklayacağım, onları göstereceğim sizlere. Biliyorsunuz artık kış hazırlıkları başladı. Yavaş yavaş biz de dolabımızı doldurmaya başlayacağız. Bugün bamyemi nasıl koyacağımı sizlerle paylaşacağım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi bamyeyi ayıklamaya başlıyorum. Bu şekilde şurasını alıyorum. Bazen şöyle de ayıklanıyor arkadaşlar. İsteyen böyle de başını kesebilir. Bu şekilde. Şu ipliklerini alıyorum. Bu şekilde bunları ayıklayacağım. Ondan sonra ben kaynar suda şok haşlama yapıyorum. İstersen domatesle de taladabiliyorsun. Öyle de güzel oluyor. Böyle de güzel oluyor. Böyle rengi değişmiyor. Yeşil oluyor. Şok haşlama yaptığın zaman. Şimdi bunları yine sizlere aralıklarla göstereceğim. Evet arkadaşlar. Uçlarını kesiyorum. Devam ediyorum. Şu ipliklerini de şöyle alıyorum. Dediğim gibi isterseniz bu şekilde şöyle çevire çevire de ayıklayabilirsiniz. Birazını temizledim. Şöyle bamyeler çok güzel. Şimdi bamyemi iyice ayıkladım. Hepsi bitti. Bunu 2-3 su yıkayacağım önce. Çok haşlama yapmadan önce. 2-3 sudan geçirdikten sonra kaynar suya atacağım. Bu şoylanmaması için yıkadıktan sonra hemen suya atacağım. Şimdi suyumu açtım. İyice yıkayacağım. Biraz bunu yıkadıktan sonra bekletirseniz püf noktalarından bir tanesi de arkadaşlar hemen bamyeleriniz salyalanır. Biliyorsunuz bamye çabuk salyalanıyor. Evet, şimdi 2-3 su yıkadıktan sonra kaynar suya atacağım. Bamyemi 2-3 su yıkadım. Yıkadıktan sonra tenceremde de suyum kaynıyor. Şimdi şöyle bir kaşık dolu dolu limon tuzu atacağım suyuna. Bamyelerimizin şoylanmaması için, sünmemesi için. Bu suyu da kontrol edelim arkadaşlar. Bamyenin ekşisi az olursa bu haşladığımız suyun bamyelerimiz yine dediğim gibi salyalanır. Şöyle bir kontrol edeyim.
Az bir şey daha atacağım arkadaşlar. Biraz azıma geldi. Evet, suyum da kaynıyor. Şimdi bamyeleri tencereme alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Dediğim gibi arkadaşlar, isterseniz domatesle de talatabilirsiniz. Öyle de oluyor. Yine tabi limon tuzuyla birlikte. Şimdi tencereme çokça su aldım. Bir seferde haşlayacağım. Evet arkadaşlar, bamyemin ocağımın altını kapattım. Bamyem bu şekilde olacak. Tam istediğim kıvamda oldu. Kaynadıktan sonra 10 dakika kadar haşladım. Süre olarak 10 dakikada istediğim kıvamda oldu. Şimdi bunu süzeceğim. Süzgeçten geçirdikten sonra soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra poşetleyeceğim. Poşetlerken de arkadaşlar içerisine şöyle domatesleri ikiye böldüm. Üzerlerine birer tane de domates koyacağım. Onları da pişirirken kullanmak için. Şimdi ocaktan alıp süzelim. Değerli arkadaşlarım, bamya iyice soğudu. Şimdi poşetleme aşamasına geçeceğim. Yemeklik yemeklik şöyle poşetleyeceğim. Bu kadar bu kadar dolduracağım poşetlerime. Evet arkadaşlar, üzerlerine böyle domateslerini de koydum. Bu şekilde de iyice havasını alıyorum şöyle. Pipetle de alabilirsiniz havasını. Ben bu şekilde de alıyorum. Böyle de havası alınıyor. Bakar mısınız şöyle? Hiç hava yok içerisinde.
Evet, poşetledim bamyelerimi arkadaşlar. Böyle koyalım. Değerli takipçilerim, limonlu suda bamya nasıl şok haşlama yapılır onu paylaştım bugün de sizlerle. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.